Dinlemeye çalışalım. Rabbimiz Teala Hazretleri Estağfirullah. Kul lil müminine, kul Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed sen söyle buyuruyor. Lil müminine, inanan mümin olan erkeklere sen söyle. Bakın erkeklere, yani sadece burada Müslümanlara ve sadece inananlara demedi, dikkatinizi çekerim. Önce kime emrediyor Cenab-ı Hak? Mümin olan, inanan, iman eden benim kullarımın erkeklerine sen söyle. Yevuzzu min ebsarihim, gözlerini korusunlar. Ne anlıyoruz bundan? Cenab-ı Hak iki göz vermiş, gözlerimizin üzerine de perde vermiş. Yani neyi, nerede, ne şekilde kullanacağımızı Cenab-ı Hak ihsan ederken ondan herhangi bir şeyden muhafaza edilmek için de bir perde, bir set vermiş ki benim kullarım benim söylediğim emirleri dikkat ederlerken Ya Rab ben bunun karşılığında bir şey bulamadım, sen kapat dedin ama ben nasıl kapatacağım demesinler diye gözlerinin üzerine ne vermiş Cenab-ı Hak? Birer de perde vermiş değerli kardeşlerim. İşte onun için Rabbimiz Teala Hazretleri gözlerini ne yapsınlar? Sakınsınlar, korusunlar. Ve yahfedû furucehum, ırzlarını ve namuslarını da ne yapsınlar? Korusunlar. Zâlike ezkâ lehum, onlar için bu daha temizdir, daha helaldir ve benim huzuruma geldiklerinde onlara vereceğim mükafat ayrıdır buyuruyor değerli kardeşlerim. İnna Allâhe habîrun bimâ yasneûn. Muhakkak ki Allahu Teala yapılan her şeyden nedir? Hakkıyla haberdar mıdır? Elbette ki haberdardır. Her zaman ne diyoruz? Karanlık gecede, kara taşın üzerinde kara karıncanın ayak seslerini işitir ve görür diyoruz değil mi? İnanırken, iman ederken elhamdülillah şek ve şüphemiz yok. Böyle bir olan, değil mi, Rabbimiz Teala Hazretleri ne yaptıklarını ben onların harfiyen an be an görürüm ve bilirim. Onun için onlar eğer sakınırlarsa ben onların mükafatlarını elbette ve elbette vereceğim buyuruyor değerli kardeşlerim. Ve yine ayet-i kerimenin devamında 31. ayetinde ne buyuruyor? Yine ve gullil müminati, yine Habibim sen inanan kadınlara da söyle. Bakın kadınlara ayrı şamil. Kadınlara da söyle. Yahfevne min ebsarihinne. İnanan kadınlarla ne yapsınlar yine?
Gözlerini muhafaza etsinler. Ve yahfazne furucehunne, yine onlar da erkekler gibi ırzlarını ve namuslarını muhafaza etsinler. Ve la yubdine zinetehunne. Evet, kadınlarda ayrıyeten ne de zinetlerini muhafaza etsinler. Zinetlerini göstermesinler. Zinetlerini her tarafta alelacele pejmurde bir vaziyette dolaşmasınlar. Buradaki zinetlen maksat ne demek istediğimi, yani Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'inde ne demek istediğini anlıyorsunuz herhalde. Yani altından, gümüşten, üzerine taktığın mücevherattan bahsetmiyor Cenab-ı Hak. Kadının vücudu tepeden tırnağa nedir? Ayrı bir mükafat, zinettir yani, zinet. O zinetlerinizi her yerde böyle sıradan bir şeymiş gibi göstermesinler Habibim, söyle onlara diyor. İlla ma zehara minhe, ancak kendiliğinden görünenler bizim müsaade ettiklerimiz hariç. Bakın Cenab-ı Hak ne yapmıyor? Fazla da böyle sık boğaz yapmıyor yani. Bizim efendim müsaade ettiklerimiz, yani kendiliğinden görünmesi icap eden, yani görünmediği zaman herhangi bir yani bir şey yapamayacak zaten. Bu da ne? Yüzleri. Yüzünü tamamen kapat demiyor Cenab-ı Hak. Ellerini tamamen kapat demiyor Cenab-ı Hak. Ayaklarını tamamen kapat demiyor Cenab-ı Hak. O ayaklarla yürüyeceksin, o ellerle bir şeyler yapacaksın. Efendim o yüzünle bir yerlere gideceksin, gözünle bir yerlere gideceksin. Yani tamamen her şeyden efendim kaçınmayacaksın. Bizim müsaade ettiğimiz yerler hariç diğer yerlerini ne yapsınlar buyuruyor? Kapatsınlar buyuruyor. Vel yadribne bihumurihinne ala cuyubihinne. Ve efendim başörtülerini mutlaka ve mutlaka üzerlerine alsınlar. Ve la yubdine, sakın ola ki ne yapmasınlar? Göstermesinler. O başörtülerinde baştan aşağıya böyle indirsinler ve bizim müsaade ettiğimiz uzuvlar hariç diğer zinetlerini ne yapmasınlar? Göstermesinler. İlla libu'uletihinne, müsaade ediyor Cenab-ı Hak. Yani şunlara gösterebilir diyor mesela. İlla ancak şu kadar var ki lübu'uletihinne, kocalarına, ev abaihinne, babalarına, ebai bu'uletihinne, kocalarının babalarına, ebnaihinne, oğullarına, ebnai bu'uletihinne, kocalarının oğullarına, yani ikinci evliliği ise kocalarının oğullarına, ihvanihinne, kardeşlerine, beni ihvanihinne, kardeşlerinin oğullarına, beni ahavatihinne, kız kardeşlerinin oğullarına, nisaihinne, Kendi kadınlarına, yani biraz önceki erkeklere sadece, şimdi de kendi kadınlarına, ma leküm ma meleket eymanühünne, sahip oldukları kölelere, eskiden kölelik biliyorsunuz, o kölelere, evit tabi'ine gayri ulil erbaati miner rical, erkeklerden kadına ihtiyacı kalmamış olanlara, yani çok yaşlanmış, 90-100 yaşına gelmiş bu tür olanlardan bahsediyor. Efendim ayeti kerime uzun, yani bir sayfaya yakın devam ediyor. Evit tıflir zelike lehum yazheru ala avratin nisa, kadınlıklardan anlamayacak kadar küçük, sabi olan çocuklar, yani çok küçük, böyle 1-2 yaşlarında daha erkeklikten, efendim kadınlıktan, kızlıktan anlamayan kimseler, efendim bunlara da ne yapabilirler? Gösterebilirler ama alel asele, oralarda buralarda kendilerini, zinetlerini açmasınlar. Ayeti kerimenin Türkçe efendim anlayabileceğimizden nesi? Tefsiri bu. Yani kimlere karşı nasıl hareket edebileceklerini Cenab-ı Hak tek tek ayeti kerimesinde saymış değerli kardeşlerim. Bu ayeti kerimeler indikten sonra Resulullah Efendimiz bu ayetleri artık o efendim bütün kadınlara tebliğ ettikten sonra böyle inanan Resulullah Efendimiz'e tabi olan mümin annelerimiz adeta üzerlerindeki eteklerinden keserek hemen başlarından aşağıya indirmeye başlamışlar. Daha eve gidecek, bak eve gidip de hani şimdikiler mesela ne yapıyor? Ben tesettüre gireceğim, ben örtüneceğim, ben kapanacağım ama şu anda benim kıyafetlerim müsait değil. İmkanım da yok, maddi durumum da yok. Hele bir kıyafetlerimi değiştireyim, sağlam değiştireceğim. Yani hepsini onları atıp tesettürlü elbise alacağım diye kendilerini avutuyorlar. Ama işte bakın Resulullah Efendimiz bu ayetleri okuduktan sonra hemen ne yapmışlar? Kendi eteklerinden keserek açık taraflarını kapatmaya çalışmışlar değerli kardeşlerim. Ve yine Ümmü Seleme radıyallahu anh'dan rivayeten Peygamber